Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çarşıdan geldim. Elmas telefon açtı. Yumurtayla e, ekmek istedi. Onları da aldım.
He, sote yapacak.
Hmm. İbrahim'e verdim. Ben motorla gelmiştim. Elmas da annemle gitmişti arabayla. Benim Aksaray'da işlerim vardı. Ona gittim. Çarşıya gelince de motora bindim geldim. Babamla annem de gelmiş. Yemek yiyeceğiz. Biz de bugün misafirler. İbrahim üstünü artık kalın giy oğlum, bak kış geldi. Akşamları güneş indi mi bak soğuk çöküyor. Sen de kolu kesiyle geziyorsun bak. Ho ho.
Aslanım.
Selamünaleyküm. Ne gördünüz?
Aleykümselam. Oturun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne gördün ana?
Vallahi ne olayım? Size geldik bu.
Hoş geldiniz. Baba sen ne gördün?
Göreyim ya.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Babam çekirdeğe başlamış.
Babam işi gücü çekildi. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi bize de bu Ayhan gelmiş. Ben de onun ardına bindim. Geldim.
Ayhan'la mı geldin?
He.
Elmas kimi getirdi ya? Babam mı getirdi?
He. Biber çektirdik geldik.
Ha.
Biberden geliyorlar mı?
Gelirken de bunu aldı. Telefon etti yola çıkardı.
Anam ben kalmam dedi de.
Nasıl bindin kız motora?
Taşa yanaştırdı.
Allah. Buna bir de merdiven, merdiven yapacağım bir de buna.
<laughs> Çıkamadıyım da. Ya yumuşak bir de ayağım şöyle ya binemedim.
Ya hem yüksek hem ayağın kalkmıyor platini ya.
Taşa yanaştırdı. Oradan bindirdi beni hem getirdi.
Serkan, Aksaray'da mısın bu duyuşuma bu?
E baba. E Aksaray'daydım.
İyi.
Ondan sonra oturuyorduk. Elmas da dedi biber çektirelim diye Remzi'ye gittik.
İyi yapmışsın.
O da çektirdik.
Siz geçtiğinizde ben şurada Bayram abinin orada oturuyordum arabanın.
Dedi bana bu motor burada
Babam dedi.
Ee.
dedi.
Motor burada dedi.
Abi bizim niye kim yaptı bunu?
Lan oğlum sen buradan üşün la. Kolu kesene nasıl gidiyorsun top oynuyor?
Gördün.
Oynarım ben çocuk.
Oynamaz el donuyor.
Vallahi ortada iyi soğuk.
Don, oyna ne İbrahim? Az sonra başlar.
Hastalanınca
Hastayım. Beni bir götür hastaneye. Benim ciddiye parayı hastalığım vallahi İbrahim.
Yok çocuk.
Mont giymiyorum.
<laughs>
Çocuk hastalar hastalar böyle
Montunu giyiyorsun. Bir daha görmeyeyim İbrahim. Bak kızarım sana.
Ee, sizlerde ne var ne yok, biz böyle bu kadar.
İyilik vallahi ne olsun. İçeri iyiymiş baba. Zobayı da yakmışsın.
Daha yeni yaktırdık elmas yaktı.
Ee, sıcacık.
ben üşüdüm ya, bayağı da soğuk ya.
Elmas ta ben gelince yakacaktı da.
Oo, yanına yaklaşın bu zoba.
Taksinin içi de iyi fırın gibiymiş.
Dışa güneşi de orada oturdum ben azıcık.
Akşam
Elmas'a yemek ne koydu.
dayımgile gittik. Onları yolcu ettik. Sabah gittiler.
Kaloriferi açtım arabanın. Elmas da gelince diyor ki bura iyiydi, ben de o zaman içinde oturun siz, ben eve giriyorum dedi.
Şimdi yat diye.
Evden sıcak bu diyor.
Ee, her zobalar yanacak.
He canım, kış geliyor artık soba.
Ateşi koymuşsun, hazırlamışsın sobaya.
Dün zobayı ben yakırdıydım. Ha, yiyinsin ortada bitsin diye zoba istemediler.
Kim istemedi?
Sevdiler, yakma dediler, oturamadım.
Ha.
Ondan sonra baktım bu fırına.
Bizim ev bir avuç dolu veriyor.
Fırına baktım iyi dedim. Lan akşam yemek fırında hazır.
Adam yiyen şey edemedi.
Baba dolu biliyor.
Sobayı, sobayı bir yakayım. Bu kontrol ettim şey abi. Yanmamış ki soba.
Siz otura durun anne, ben bir mutfağa bakayım.
Hadi.
Elmas ne iş görüyor, ne pişiriyor, ne ediyor.
Elmas yemek yapıyor. Biber çektirdik geldik.
He, bir bakalım bakalım. Menüye bir bakayım ne var ne yok menüde.
Bak bak.
Menüde ee,
Allah ne verdiyse.
Evet, Cenab-ı Mevlam ne verdiyse.
ne var ben de bilmiyorum.
Evet. Beraber gidelim dostlar. Mutfağa geldim ama kimse yok. Herhalde Elmas ya aşağıdan bir şey getirmeye gitti ya da tavukları kapatmaya gitti. Eline sağlık, masamızda bura hazırlamış. Çoban salata yapmış. Artık düdüklüde ne varsa o pişiyor. Pirinç pilavı var. Dolma var. Burada ne bilmiyorum artık. Elmas gelince bakarız hep beraber. Evet dostlar, Elmas da geldi.
Kilere gittiydim. Anneme salça koydum.
Kilere gitmiş. Anneme salça vermiş.
Şöyle göstereyim. Anneme söyledim. Yarısı biber, yarısı domates arkadaşlar bunun.
Onu sallasan karışır herhalde.
Yo, annem sineye döksün, kendi şey etsin, bir gün durutsun.
He.
Evinde yapsın. Şöyle bidonunu istediydim. Benim bidon kalmadı. Salça koyuyor.
Aynen.
O da getirmiş sağ olsun bugün. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Ne pişirdin Elmas?
Allah ne verdiyse. Neymiş yavan yaşık?
kırk elli kaşık.
Hayır.
Yağlı kaşık.
Yavan yaşık yağlı kaşık.
Yok, kırk elli kaşık olsun o.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, çok tehlikeli o düdüklü var ya.
Evet biliyorum.
Suyu aç da kaç.
Yapacak hiçbir şeyim yok.
Kaç.
Bak bunun havasının gittiğini nereden anlıyorum? İyi bak şimdi kalkıp oturuyor. O zaman tamamen bitti demek.
Vallahi çok tehlikeli sıcak şeyin üstüne su, su tutma.
Serkan dün Nevres ikimiz şey izledik le. Sana gösterdim hatta.
Ne?
Ama o çok büyük bir düdüklü. İş yeri düdüklüsü herhalde. Kaç kişiyik?
On babamın anne mi ki?
Dört bizik. Annemle babam da altı.
He. Ne olacaksın, altı kişiye ayrı ayrı mı koyacaksın?
He.
Lan biz ikimiz yedik ya.
Yok ya.
Tabağımı ayıracak.
Hı?
Boşuna bulaşık çıkarıyor. <laughs> Herkes ikişer kişiye, bir, iki kişiye bir tabak koydun mu?
Bulaşık makinesi yok, o ne yapacak?
Üç tabak gider.
Senin geçti mi? Bayram abinin orada oturuyordun.
Sen yedin mi ekmek?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Yedin mi diye soruyorum. Biliyorum geçti.
Ben Aksaray'da yedim öğlenleyin.
Dediğiniz duyuyorum. Ben yemedim. Daha sabah yine duruyorum.
Hmm. Ben, her zaman siz yiyordunuz, ben yemiyorum.
Hadi çağır da anca gelirler.
Annem gibi mi?
He.
<clears throat> Çağırır, o kolay.
Şeyin oturduğu odada televizyona bakıyor. Ondan program varmış. Annem diyor ki beş, beşinci kanalı aç hele diyor. Ben de beşinci kanalı bilmem da diyorum. Star mı, show mu bana, ben öyle bilemem diyor. Herhalde onların kanalında beşinci de.
Kumandadan beşe ayarlamışlardır. Annem ona okuma yazma yok ya.
He.
Bilmiyorum artık neyse.
Tane tane olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen, eline sağlık.
Pirinç pilavım inşallah tadı da güzel olmuştur. Bunu beş kişiye beş tane koymayacağım. Çünkü artık oluyor.
Aynen. Heh, düdüğü elmas olmuştur dostlar.
Aynen.
Düdüklünün havası da gitti.
İnşallah pişmiştir. Biz biber çektik geldik.
Ben de annemi çağırayım.
Annemle birlikte.
Babamla annemgille söyleyeyim. Gelsin çocuklar filan, yemeğimizi yiyelim.
Hadi. Ben de bir turşumuzu falan koyayım.
Hadi cemaat. Yemek hazır baba. Anne. İbrahim. Yemeğimiz hazır, hadi gelin.
Gel.
Baba şunu da kapatalım mı ya? Patlamış ev.
Dur lan.
He.
Kapatalım, kapatalım.
Bence çok sıcak.
Kapat kapat kapat. Ben bir gide duruyor.
Sen bir gide dur bakayım baba.
Bu kabukları da atıverin bu böyle.
Atacak baba. Gel. O kolay.
Gel İbrahim.
Gel lan.
Hadi İbrahim.
Gel lan yemeğimizi yiyelim.
Hadi gelin hadi.
Gel acıktık gel.
Geç ana. Hadi Ayhan Suray'ın başına.
Aha nerede?
Elmas bunu da buraya getirmiş. Bu iyi kokuyor.
Ayhan yok, banyoda.
Çıkmış çıkmış.
Tohumlanır gibi olmuş he.
Hmm. İyi kokuyor bu.
Ne oldu Ne öyle?
Fesleğen mi bu? İreğen mi diyorsun? İreğen mi? Ne bunun adı?
Ya.
Fesleğen diyorlar da biz İran dedik. Turşumuz da az kalmış. Kilere gidince getirseydim keşke. Şundan Ayhan anca işi de şundan koyup fındıktan çıktı.
Aman yeter haydi.
İnşallah yemeğimiz pişti, çağırdık da. Adamlar. <laughs>
Kim o kız?
Misafirleri diyorum çağırdık. Serkan geri diyorum, annem gibi çağır da gelsinler diyorum ya.
Ulan.
Ne oldu?
Ne oluyor? Sığamadın mı?
Ayaklarım diye düşüyor diz kapaklarım.
Serkan yemeğimi göster.
Yemeğini göstereceğim de Ayhan gelseydi.
Ulan bir şey.
Pişmiş.
Oo, nohutlu tavuk göğsü.
Tavuk göğsü nohut.
Bahçemizin nohutu mu?
He?
Bahçemizin şiftalisi bu da.
O tabaklarda hiç su almıyor ki. Derin olacak az.
Ya Elmas çıktı pişirmiş.
İştiya çıktık bak.
Annem çıtlıkçı, kaynanam çıtlıkçı.
Ya.
Çıtlık düşürmüş diyor, babam da diyor ki işte ya çıtlık var diyor.
Çıktık iştiya diyorum.
Mecbur. Yerinde çıt.
Annem gele bir şey verir Elmas, terlik.
Yerinde çıtlıkçı olacak.
Şurada diken oturmuyor şurada.
He.
Niye karanlık gibi oldu Serkan? Sen flaş yaktığından mı?
Lambayı ışıtmıyor.
Şu dolmamızı kapat gayrı.
Flaş. Flaş yakınca karanlık mı oluyormuş?
Sen yakınca bizimki şey diyemedi, lambamız şey gibi oldu.
İyi, bu şey değil ki ya, bu şey ne onun adı?
Al anne. Ne yok?
Avize mi ne taktın mı iyi ışıtmıyor.
Al baba.
Bana da küçüğünü mü verdin?
Değil.
Benim ayağım nasıl giyeceğim?
Benim de alacağım o zaman eve.
O olmaz anne bana.
Ben onu giyeyim ben.
En büyük vardı kırk beş kırk altı. O olmaz, giysen onu.
Ablam şu mu yoksa? Şu mu kız bir?
Evet, o Serkan'ın ha.
Al anne sen şunu giy.
Bir bir. Ben giymeyeceğim.
Giy giy ayaklarını düşüyor.
Giy baba.
Fayans ya. Çekiyor soğuk.
Bu büyük dostlar, en büyük terliğimiz bu. Diğerleri bana olmuyor, o yüzden dedim.
Bu onun üçü yüz liraya satılıyordu da.
Serkan İbrahim gelmedi mi?
Evet.
Geliyorum dedi. Her zamanki hali İbrahim'in.
Geldi kız evde.
Hadi gelsin o zaman. Yine hepsi kaldı sofrada.
Gördüğünüz gibi dostlar yemeğimiz hazır. Eşimin eline sağlık. Birazdan videomuza devam ederiz. Şimdilik bizlere afiyet olsun.
Sobamızı kapatsaydın mı?
Görüşürüz.
Kapattım kapattım.
Kapattık.
Ha iyi. Boşa yanmasın.
Elmas gelinin ellerine sağlık gelinimin. Döktürdü yine.
Afiyet şifa olsun.
Vallahi beni salmadı. Ben ki uğrayıp gidecektim öyle, ne bileyim bu eve varmış.
Mont verir mi sırtına?
Yok.
Neye uğrayıp gideceğiz? Niye buraya gelince uğranıp gidelim?
Ne bileyim.
Baba ta şeyini çek önüne. Şu senin tabağı.
Görüşürüz dostlar az sonra.
Ya şu yemek gibi.
Dostlar biz yemeğimizi yerken bacım geldi de geldi.
Telefonu koydum ha.
Daha bir on dakika olmadıydı başlayalı.
Biz video çektirirken eniştemi gördük.
Kaynanalar seviyormuş. Ha.
Annemle ben çağırdım.
Elmas'ın
Ha.
Biz ben de yemek koydum.
Elmas çağırdı beni de.
He gelin bize gidelim.
Gideyim Serpil'le bir görüşeyim dedim.
Ablam da al gel dedi.
İyi yapmışsın.
Hmm.
Biri koy, koysun ben de diyemedim de.
Yo yo babam o.
Ha.
İyi akşamlar herkese, ne yapıyorsunuz? Ben
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz hepsiniz cümleten tekrardan.
İyi akşamlar hepinize.
Al. Şu, şurada ablama temiz kaşık verdim işte işte.
Ya
Ya var var burada varmış.
Ha tamam o zaman.
Varmış.
Yavan yaşlık altmış yetmiş kaşık yiyin bakalım. <laughs> Ben öyle diyorum kalan. Yağlı kaşık diyoruz ya biz.
altmış yetmiş kaşık.
Sana
E, Nail öğretti bana. Nail öyle diyor.
Böyle kaşığına yiyeyim. Pek çiğitmedim ya.
Dursun da aldı buradan biz.
Onu tarlanın mı? İyi pişmiş.
Ayhan, burada ekmek var oğlum, eniştem göre çarşı ekmeğine ver.
He bak Elmas.
Elim boşta şu an. Kalktım mı sıfıra düşer.
Ne olacak Ayhan, seni mi tutacak öyle? Ya da Elmas şu ekmeğe bir enişteme de.
Şurada
Al abla pilavını.
Çarşı ekmeği isteyen çarşı ekmeği yesin.
Pilava gerek yok, var burada.
Olsun.
Kız var.
Daha orada da var Elmas.
Pilav.
Yufka isteyen yufka da var.
Pilav var.
Yok ekmek hiç canım istemiyor. Pilav vardı, ne yapacağım? Şunu yersem yeterdi.
Şunun üstüne koyuver.
Bırak anne.
Karabiber attıydık abla şuna.
Şunu artıklamayalım.
O da babam. Olsun iyi ya.
Olsun ya, dur sen.
Bir Elmas.
Artık olur da.
Elmas'a diyorum işleri bitirdik, elmas boşa çıktık diyorum.
He.
Ziyaret edelim birbirimizi diyorum da biz de boşa çıktık.
He biz size iki üç sefer geldik, siz gelmediniz daha. İşler, güçler, evin işleri derken.
Yani.
Ben de enişteme diyorum biz de boşa çıktık diyorum.
İnşallah.
Gayrı biber domates bitti, bahçe işi bitti.
Gezme işi bitti, Almancılar gitti.
Yani.
Serkan iki, iki üç çatal bir
Herkesi iyileştirdik.
Gelene getirdik, konanı götürdük
şuradan bir de şey
Herkes
ya.
He, bir biz
iyileşti yerine.
Ne brokoli mi o?
kaldık. Ne vereyim Elmas?
Birbirimize kaldık.
Çatal.
Brokoli.
İyi baklava.
Kaç tane?
O ne brokoli mi o?
Bu
Kaç tane vereyim?
Üç.
Hani var, iyi bak, yine nasıl ya?
Bu tatlıymış.
Ha.
Hah, bahçemizin nohudu.
Hı.
Al.
Bugünkü videomuz bu kadar dostlar. Çay içerken devam eder miyiz bilmiyorum ama şimdiden hoşça kalın, dostça kalın.
Al bak şey yersen karnabahar.
Kanalımızda kalın, sağlıcakla kalın.
Ablamın karnabaharına bakın.
Kanalımıza
İyi akşamlar.
Bak bak.
like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Dayı
Bugünlük bizden bu kadar.
Benim hoşuma gitti öyle şey.
Bay bay.